Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğumuz otopark sorgulama sistemini nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz. Visual Studio uygulamamıza ve başlatıyoruz. Uygulamamız dört ana unsurdan oluşuyor. dört ana bölümü dört farklı butonla kontrol ediyoruz. Müşteri bölümünü açıyoruz öncelikle. Müşteri bölümü ad, soyad, adres, telefon panellerinden oluşuyor. Buraya girerek S Q L'e tanımlıyoruz. Ve S Q L üzerine değişiklikler yapmak için de şu butonları kullanıyoruz. Gelin uygulama olarak gösterelim. Eklediğimizde kayıt işlemi başarılı. Mesela Edirne'yi güncellemek istedik. Biz S Q L'den çağırıyoruz. Caps Lock açıp Edirne yazıyoruz tekrardan ve güncelle dediğimizde güncelliyor. Bunu güncellediğine nereden bakıyoruz? S Q L Server iki bin on dört kullanıyorum ben. Hemen S Q L Server iki bin on dördü başlatıyorum. Connect deyip database'imizin içine giriyoruz. Database'imizin içinde otopark adlı kısma giriyoruz. Bu işte tablolarda da müşterilerin kısımları fa-, falan var. Buradan düzenlemeyi aktifleştiriyoruz. Batuhan Can DÜMEN geldi buraya. Bakın büyük olarak Edirne yazmıştık. Buraya gelmiş. Başka bir kullanıcı ekleyelim. Eklediğimizde gördüğünüz gibi buraya geliyor. Ve aynı şekilde refresh dediğimizde kapatıp bir daha açalım. Yusuf da buraya geliyor. Diğer kısımlara bakalım. Ama diğer kısımlara bakmadan önce bir de size silmeyi göstereyim. Mesela Yusuf'u silelim. S Q L ile çağırıyoruz ve siliyoruz. Silme işlemi başarılı. Refreshliyorum bir kere. Kapatıyorum. Bir daha açıyorum. Ve Yusuf silinmiş şekilde karşımıza çıkıyor. Başka kullanıcı ekleyelim. Böyle şekilde.
Bu şekilde bunu da ekliyoruz. Ve abonelik kısmına geliyoruz. Abonelik tipi Premium Otopark hizmeti olsun. Abonelik süremiz bir sene olsun. Abonelik başlangıç tarihimiz sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi bir olsun. Abonelik bitiş tarihimiz ise sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi iki olacak. Abonelik ücretimiz bin beş yüz yirmi lira olsun. Mesela böyle ekleyelim. Yazım, yazım hatalarımızı tekrar gözden geçirelim. S Q L ile bunu çağırdık, çağırdık diyelim. Mesela H'sini küçük yapmışız. H'sini hemen düzenleyelim. Bir senenin de S'sini büyük yazalım. bin beş yüz yirminin de başına bir rakamını ekleyelim. Güncellediğimizde güncelleme işlemi başarılı diyor. Ve bir sene gördüğünüz gibi büyük yazdı. bin beş yüz yirmi olarak aldı. Şimdi S Q L'e gelin bakalım. Hangi bölümdü bu? Hemen bakalım. Abonelik bölümü. Abonelik bölümüne gelip Edit Top yirmi Rows dediğimizde bakın gördüğünüz gibi bin beş yüz yirmi T L olarak gelmiş. Şimdi standart otopark hizmeti diyelim. Abonelik süresine altı ay diyelim. Abonelik başlangıcı sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi bir. Abonelik sonu da bu rakamlardan yola çıkarak sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi bir olacak. Ücretine de beş yüz T L diyelim. Ekleyelim. Başarılı. Bir tane de mesela oto yıkama hizmeti diyelim. Süre diyelim. üç ay diyelim. sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi bir diyelim. Abonelik bitiş tarihine ise üç ay süreceği için sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi bir diyelim. Abonelik ücretine de yüz yetmiş lira diyelim. Ekledik. Diyelim oto yıkama hizmeti artık vermiyoruz. S Q L'le bunu çağırıyoruz. Sil dediğimiz gibi. Bunu buradan siliyoruz. S Q L'e gelelim bakalım. Hizmetler kutusundaydı galiba o. Hemen bakalım. Hizmetler değil, abonelik kutusundaymış. Hemen abonelik kutusuna bakalım. Refreshleyelim bir kere. Refreshlediğimizde ikisini de gördüğünüz gibi buraya çekiyor.
Abonelik kısmında bitirdiğimize göre araçlar kısmına gelebiliriz artık. Araçlar kısmında araba plakasını buraya tamamlıyorsunuz. Mesela A A E beş yüz seksen sekiz diyelim. beş yüz seksen ama düzenlemek için. Bunda da bütün tuşların çalıştığını göstereceğim size. Araç rengi Terra Rosa kahverengi diyelim. Araç model Volkswagen Passat diyelim. Araç yılı iki bin yirmi olsun. Ekle dediğimizde araç buraya gördüğünüz gibi tamamlanıyor. Aracı düzenlemek için aynı şekilde diğerlerinde de yaptığımız gibi S Q L ile çağırıyoruz. Ve plakasını güncelle dediğimiz gibi güncelleme işleminin başarılı olduğuna dair bir dönüt alıyoruz burada. Tamam dediğimizde bu şekilde geliyor. Başka bir araba daha tanımlayalım. Araç yılı iki bin olsun. Eklediğimizde kayıt işlemi başarılı. Bakalım araçlarımız gelmiş mi? S Q L Server'ı açıyoruz. Yeniden refreshliyoruz gelmesi için. Bakınız burada connected diyor. Onu yeniliyoruz yani. Bu girdiğim şeylerden çağırıyoruz. Araca geliyoruz. Ve araçlara gördüğünüz gibi hepsi gelmiş. Hizmet statüsüne geldiğimizde bakın daha önce girdiğimiz müşteri isimleri buraya gelmiş. Mesela müşteri olarak kendimi Premium Otopark hizmetini seçiyorum. Şu aracı seçiyorum ve sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi bir seçip sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi iki seçiyorum. Hizmet ücreti bin beş yüz yirmi diyorum. Ve ekle dediğimde işlem başarılı oluyor. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi şu kısımları kapatarak hangi şeymiş o? Hizmet. Hizmete geliyoruz. Hizmete gelmeden önce bakınız şuradan yeniliyoruz, refreshliyoruz. Hizmete gelip açtığımızda aldığımız hizmet, vereceğimiz ücret, çıkış saatimiz, giriş saatimiz, araç plakamız ve adımız buraya geliyor. I D şeklinde. Bunları nasıl yaptığımıza bakalım. Design'ına bakalım yani. Abonelik I D'yi primary, primary key vererek tanımlamışız. Integer olarak. Diğerlerini nvarchar olarak tanımlamışız. Bu şekilde. Diğerlerini de göstereyim size tek tek. Burada araç I D'miz primary key olarak tanımlanmış. Bunlar da bu şekilde.
Bunu dizaynına baktığımızda bu şekilde yapmışız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekildeydi. Son kez bir de bunda da silmeyi göstereyim size. Mesela şu aracı sileceğiz. Sil dediğimizde silceyi çağırmak için S Q L'den çağırdığı için araları doldurmamız lazım. Mesela hangi kısımdaydı? O araçlar kısmındaydı. Seçtik diyelim. Burayı doldurması için iki kere basmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Böyle silebiliyoruz. Silme işlemi başarılı gördüğünüz gibi. S Q L Server'ı açalım. Silmiş mi? Son kez bir bakalım. Ve tanıtımımızı sonlandıralım. Araçlar kısmındaydı. Evet. Gördüğünüz gibi diğer aracımızı silmişiz. Arkadaşlar uygulamamız böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.